Jüriden karar çıkmak üzere Diddy davasında bir yerde tıkanmışlar. Nerede tıkandıklarını anlatacağım. Bir bakalım tam olarak neye karar veriyorlar. Şimdi jüri beş suçlamayla ilgili suçludur veya suçsuzdur şeklinde karar verecek Diddy davasında. Bunların ne olduğunu arkaya daha anlayacağımız bir dilde yazdım. Jüriden şöyle bir not geldi az önce, gerçekten dakikalar önce. Dediler ki biz iki, üç, dört ve beş numaralı suçların hepsi konusunda karar verebildik. Ama suçlama bir ile ilgili henüz karar çıkaramadık dediler. O da zaten en büyük suçlardan biri. Şimdi jüri on iki kişiyi karar veriyor ve on ikisi de aynı oyu vermek zorunda. Yani oy çokluğuyla değil, hepsi suçlu demek veya suçsuz demek zorunda. Diddy ile ilgili bir numaralı suçlama bizdeki suç işleme amacıyla örgüt kurmaya benzer bir suç. Yani Diddy'nin bir suç örgütünün lideri olduğunu söyleyen bir suç. İkincisi mağdur Cassie Ventura'nın zorlama, tehdit, dolandırıcılık, baskı gibi yollarla seks ticaretine konu edilmesi. Üçüncüsü Cassie Ventura dahil başka bireylerin de bu ticaret amacıyla eyaletler arası veya ülkeler arası taşınması. Suçlama dört ve beş de aynı e, seks ticareti ve bu amaçla taşınmaları suçlarının mağdur Jane için olanları. Şimdi jüri diyor ki biz iki, üç, dört, beş konusunda hemfikiriz, bir karar verebildik ama bir de henüz karar kılamadık dedi. Hakim de jüriye dedi ki anlaşamadık diye bir şey yok, anlaşacaksınız kardeşim, geri dönün ve konuşmaya devam edin dedi. Yani şöyle bir şey de olabilirdi, kısmi bir karar e, vermesi de söz konusu olabilirdi jürinin, yok biz illaki bunda e, şey yapamıyoruz, karar veremiyoruz, hemfikir olamıyoruz deseydi. Öyle bir şey şimdilik olmadı. Ama bence iki, üç, dört, beş ile ilgili karar verip bir ile ilgili karar verememiş olmaları bence iki, üç, dört, beşin hepsinde suçlu bulmadıkları anlamına geliyor. Çünkü bunların hepsinde suçlu bulsalardı bu adamı bir örgüt lideri, yani Diddy'yi bir örgüt lideri, suç örgütü lideri olarak da kabul etme konusunda daha kararlı olurlardı gibi geliyor. Burada da büyük ihtimalle e, bu suçların mağdur Cassie anlamında gerçekleştiğine ikna oldular ama Jane anlamında e, gerçekleştiğine ikna olamadılar büyük ihtimalle. Jane'in zaten güvenilir bir tanık olarak gözükmediği jürinin gözünde e, konuşuluyordu. Benim şahsi fikrim, şahsen yıllardır celebrity davalarını takip eden, e, New York Barosu'na kayıtlı olmayan bir avukat olarak e, bence ya bir, iki, üçten suçlu bulacaklar ya da sadece iki, üçten suçlu bulacaklar. Eğer birden de suçlu bulmazlarsa örgüt kurmayla e, alacağı ceza çok daha az olacaktır. E, bakalım ne olacak? Beşinden birden suçlu bulurlar mı emin değilim. E, Jane meselesi burada biraz e, şey yapıyor, kafa karıştırıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.